Merhabalar ışık parçalarım. Umarım herkes çok iyidir. Çok iyi olmanızı canı gönülden niyet ediyorum. Bugün sizlerle çekim yasası hakkında konuşmak istiyorum. Eminim sizin de karşınıza çıkıyordur bu tarz videolar. İşte çekim yasasını kullanarak giden sevgiliyi geri getir, şu ritüeli yap, bu ritüeli yap gibi bir sürü videolar var. Sizin de muhakkak çıkıyordur karşınıza. Benim de çıkınca bir video çekmek istedim bununla ilgili. Arkadaşlar, evrende sadece çekim yasası yoktur bakın. Sadece çekim yasası varmış gibi söyleniliyor, konuşuluyor, yapılıyor ama öyle bir şey yok. Bir de özgür irade yasası vardır. Biten bir şey bitmiştir. Zorla bir insanı hayatınıza çekemezsiniz. Onun özgür iradesi izin vermediği sürece de olmaz. Bir ilişki bittiyse aynı frekanstan çıktığınız için bitmiştir. Yani sizin frekansınız düşüktür, o çıkmıştır ya da 12 yükselmiştir. Siz çıkmanız gerekiyordur ve çıkmışsınızdır. Bunu çekim yasasını kullanarak işte geri getireyim olmaz. Neden olmaz? Bu biten ilişkiden sonra ne hissettin? Sevgisizlik, yetersizlik, değersizlik duygusuna mı girdin? Öncelikle bunu dönüştürmen lazım. Kendine sevgisizliği, yetersizliği, değersizlik gibi duygusunu bitirip tamamen kendini sevdiğinde, değer verdiğinde, sevgi frekansını yaydığında zaten istediğin ilişki eğer o kişinin hayatına gelmesi gerekiyorsa emin ol zaten gelecektir. Ama o insanın gelmesi değil, gelmemesi eğer senin için iyiyse gelmez, başka birisi gelir. Yani şöyle düşünün, örnek veriyorum, birisi çok beğeniyor, işte çok seviyor ama siz ondan hiç haz etmiyorsunuz. Ama o seni ısrarla çekiyor. Böyle bir şey olabilir mi? İster misin? İstemezsin. Aynısı o kişi için de geçerli. Yani bir ilişki başlamıştır ve bitmesi gerekiyordur, bitmiştir. Bakın, hayat bizden bizedir. Biz hangi frekanstaysak o tarz kişi gelir hayatımıza girer. Bizim istediğimizi sistem vermez hayatımıza. Biz kendi içimizde ne hissediyorsak ona göre birini gönderir. Sevgisizlik, yetersizlik, değersizlik duygularınız varsa bu karşı taraf size gelir, bunu gösterir ve çıkar gider. Sistem sana der ki sen dön, önce kendi içindekini dönüştür. İçindekini dönüştürmediğin sürece ben yine aynı frekansta aynı kişiyi gönderirim ve aynı duyguya yine girersin. Ve sonra ben bunu niye yaşıyorum? Bu beni bıraktı gitti, şu şöyle oldu, bütün ilişkilerim böyle oldu deyip durursun. Bakın bu bayan için de geçerli, erkek için de geçerli. Çekim yasasını kimse zorla kimseyi hayatına çekemez. Dediğim gibi özgür irade yasası var. Biz şifa çalışmalarında bile kimseye izin almadan şifa çalışması yapamayız. Çünkü gider onun aurasına çarpar ve geri gelir.
O yüzden çekim yasasını bir tane ilişkimi getireyim, şöyle yapayım, onu yapacağınıza benim size tavsiyem ilk başta ne hissettin? Bir tane ilişkinle ilgili sevgisizlik, değersizlik gibi hangi duyguya girdin? Önce onu kendinde dönüştür. O duyguları bastırmak yerine bunu dönüştürüp çıkardıktan sonra sevgi frekansına girdiğinde emin ol gelmesi gerekiyorsa zaten gelir. Eğer gelmesi gerekmiyorsa o gider, başka biri gelir. Daha bir ilişkiye, daha iyi bir ilişkiye sahip olursunuz.